Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, Türkmenistan'da. Bakan Göktaş, Gurbanguli Berdimuhamedov Korumaya Muhtaç Çocukları Destekleme Vakfı'nın 4. kuruluş yıl dönümü etkinlikleri kapsamında Türkmenistan'a resmi ziyaret gerçekleştirdi.
İçinde bulunduğumuz bu çağda çocuklar küreselleşme ve dijitalleşmeden artan bireyselliğe ve yalnızlığa, iklim değişikliğinin yıkıcı etkilerinden savaşlar ve zorunlu göçlere kadar çok sayıda zorlukla karşı karşıyadır. Bugün ne yazık ki dünyanın farklı bölgelerinde yaşanan çatışma, şiddet ve istikrarsızlık hala milyonlarca çocuğun yaşamını etkiliyor.
Çocukların karşılaştığı tehditlere dikkati çekti, aile kurumunun önemine değindi.
Geleneklerimizden, kültürel değerlerimizden ve ortak bağlarımızdan güç alan aile yapısını ve değerlerini korumak, gelecek nesillere sağlıklı ve bilinçli bir toplum bırakmanın en önemli adımıdır.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş mesajlarını Türkmenistan'dan verdi. Arkadağ şehrinde düzenlenen Barış ve Güvenlik Yılı Çocuklar İçin Uluslararası Faaliyetlerin Geliştirilmesi Konferansı'na Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, TRT Avaz Kanal Koordinatörü Yücel Kılıçkaya ile birlikte çok sayıda davetli katıldı.
Kalmış çocukların sesini daha fazla duyurmalıyız. Onların yaşam haklarını ve gelecek umutlarını korumak için
Konferansta konuşan Göktaş, çocukların yaşam hakkını korumak için güçlü bir dayanışmaya ihtiyaç olduğunu söyledi.
kalmış çocukların sesini daha fazla duyurmalıyız. Onların yaşam haklarını ve gelecek umutlarını korumak için çocuklarımızı daha iyi bir dünya bırakmak istiyorsak, çatışma ve kriz bölgelerindeki çocukların korunmasını sağlayan ortak mekanizmaları güçlendirmemiz gerekiyor. Bugün Gazze başta olmak üzere çatışmalar arasında sıkışıp kalmış çocukların sesini daha fazla duyurmalıyız.
Çocukların şiddet ve istismardan korunmasının aile yapısının güçlendirilmesiyle mümkün olduğunu ifade eden Göktaş, on binlerce çocuğun Gönül Elçileri projesiyle koruyucu ailelerin yanında himaye edildiğini kaydetti.
Bu politikaların merkezinde ise aile yapısının güçlendirilmesi ve aile değerlerinin korunması hayati bir rol oynamaktadır. Bu gerçeklikten hareketle Sayın Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle Türkiye'de 2025 yılını Aile Yılı olarak ilan ettik. Saygıdeğer Emine Erdoğan hanımefendinin himayelerinde yürüttüğümüz Gönül Elçileri projesiyle binlerce çocuğumuzu koruyucu ailelerimizin yanında himaye ediyoruz.
Etkinlikler kapsamında Gurbanguli Berdimuhamedov Çocuk Rehabilitasyon Merkezi'ne geçen Göktaş yetkililerden bilgi aldı.
Saglygy goraýyş ulgamy boýunça halkara hyzmatdaşlyk barha giňeldildi.
Dünyanın çeşitli ülkelerinde zarar gören çocukların sağlık sorunlarına çözüm bulmak amacıyla kurulan Gurbanguli Berdimuhamedov Vakfı, bugüne kadar yüzlerce hasta çocuğun sağlığına kavuşmasına katkı sağladı.
Elbetde, bu hyzmatdaşlyk Türkiýe döwleti bilen, Germaniýa Federatiw Respublikasy bilen we beýleki ösen döwletler bilen ikitaraplaýyn bähbitli hyzmatdaşlyk, şeýle hem Birleşen Milletler Guramasynyň düzüm birlikleri bolan Çagalar gaznasy, Bütindünýä Saglygy Goraýyş Guramasy, Ilat gaznasy we beýleki düzüm birlikleri bilen.
Başta Türkiye'de yaşanan 6 Şubat depremleri olmak üzere Filistin'den Afganistan'a çok sayıda ülkeye yardım eli uzattı.
Ardından Göroğlu Devlet Atçılık Sirki'ne geçildi. Gençlerin atlar üzerinde ortaya koyduğu performans ilgiyle izlendi. Resim, müzik ve dans alanında yapılan yarışmalarda dereceye giren öğrencilere ödüller verildi. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, Türkmenistan ziyareti kapsamında çok sayıda ikili görüşme gerçekleştirdi.